İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Direkt, evet, umarım güzel geçmiştir.
Umarım herkesin bayramı güzel geçti.
Ee, ben de direkt önemli haberlerle başlayayım istersen.
Başla ya, açıkçası çok önemli haberler yok.
Çok evet.
Ee, ne konuşabiliriz? Belki de bu şey için A B D takip edilebilir.
Direkt okuyayım ben istersen, üstüne sen yorumunu yaparsın.
Olur olur olur.
Dünyanın en büyük iki ekonomisi arasındaki ticaret müzakerelerinin yeni turu dün İngiltere'nin başkenti Londra'da başladı.
Hı hı.
Ee, görüşmelerde Çin Başbakan Yardımcısı liderliğindeki Çin heyeti ve A B D Hazine Bakanı ile Ticaret Bakanı'nın da dahil olduğu Amerikan heyeti yer aldı.
Hı hı.
Ee, ilk günün ardından A B D Hazine Bakanı görüşmelerin iyi geçtiğini açıkladı ve A B D ile Çin'in üst düzey yetkilileri bugün de görüşmelerini sürdürecekmiş.
Evet. Yani kısaca e, müzakereler devam ediyor, e, sohbetler devam ediyor. İnşallah güzel bir e, sonuca varabiliyorlar ama e, tabii genel olarak pi- e, piyasalarda, küresel piyasalarda risk iştahı yüksek. Şimdi yurt dışı, e, yurt içi piyasasına baktığımızda e, vadeliler yüzde bire yakın bir yükseliş gerçekleştirdi. Bence güzel bir e, bayramdan sonra güzel bir seans görebiliriz diye düşünüyorum. Ee, onun haricinde geçen hafta tarım dışı istihdam verisi açıklandı biz kapalı iken.
Hı hı.
O da beklentinin üzerinde geldi. Dolayısıyla resesyon korkusunu biraz hafifletti. Aynı zamanda e, bir önceki ayın rakamdan en azından soğuma gösterdi her, her ne kadar beklenti üzerinde gelse de. E, dolayısıyla orada e, faiz indirim döngüsü devam edebilir. E, belki de Eylül ayında, belki de Temmuz ayında. Temmuz ayı çok beklemiyorum ama e, yurt içinde tüfe verisi olumlu gelmişti. Yani düşük gelmişti. Bir buçuk civarındaydı aylık e, bazda. E, bu hafta ise Amerika'da tüfe verisi açıklanacak. Onu takip ediyor olacağız. E, bugün Yani bu hafta Türkiye'de pek çok yok gibi önemli makroekonomik veriler. İstersen zaten bayramdan çıktık.
Evet.
Yatırımcıların soruları bol bol cevaplarız diye düşünüyorum.
Olur, evet, ben de öyle. Şimdi BIST yüze bakalım o zaman. Ya da bir kap haberimiz var mı? Önemli.
Ya, zannetmiyorum ya. T S K B'nin bir tane haber var.
T S K B'nin.
İstersen onu bir kısaca oku, ben bunu şey yapayım.
Tamam. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası ile Türkiye Cumhuriyeti'nde yer alan kadın iş gücü ve e, istihdamı önce, önceliklerinden işletmelerin finansmanıyla depremden etkilenen bölgelerdeki işletmeleri desteklemesi amacıyla yetmiş beş milyon tutarında kapsayıcı kredi sözleşmesi imzalamış.
Hı hı. Ee, teşekkürler Yağmur. Ya çok karmaşık oldu ama e, böyle bir görüntü var diyebiliriz. Grafik var değil mi şimdi? Heh, grafiği YouTube'da gösteririz. Şimdi BIST yüze baktığımızda geçen hafta zaten yani haftanın son gününde, hatta yok pardon son gün değil. E, Perşembe günü yarım günde, o yüzden hacimde e, kayda değer bir düş, düşüş gözüküyor. E, ama güzel bir gün geçirdik. Zaten ondan önceki günler çarşamba, salı e, güzel bir toparlanma gösterdi. E, şimdi geçen hafta tam bu düşüş trendini kırmış oldu. Tepelerini birleştiren e, düşüş trendi. Aynı zamanda e, dokuz bin beş yüz e, direncini test etmiş oldu. Bugünkü açılış muhtemelen pozitif olacak diye düşünüyorum. E, vadeli piyasası aynen sıfır nokta yetmiş, yüzde sıfır nokta yetmiş yukarıda seyrediyor.
Hı hı.
E, bence iki yüz, pardon bu hangisi? yüz günlük mü? Evet, yüz günlük gibi.
Hı hı.
yüz günlük üstel ortalaması takip ede-, edilebilir. O da e, dokuz bin beş yüz yetmiş seviyesinde seyrediyor. E, ya açıkçası onun üzerinde kapanış gerçekleştirirse ve şunu da açmış olayım. iki yüzde nerelerde geziyor acaba? Ha, iki yüz de aynı yerde geziyormuş zaten. E, pardon çok karmaşık oldu. Neyse. E, dokuz bin beş yüz elli, dokuz bin altı yüz bandının üzerinde kapanış gerçekleştirirse o zaman bence çok hızlı bir şekilde on bin seviyesi tekrar konuşabiliriz.
Hı hı.
E, teknik önerilerimiz ne vardı?
Anadolu Efes var, Akbank ve Migros var.
Evet. Bu Efes şöyle. Ben bunu görüyorum. Böyle yapayım, paralel çiz yapayım. Böyle bir düşüş trendi içerisinde seyrediyor diyebiliriz bence. Ee, üst bandan güzel bir toparlanma gösterdi. Zaten son seanstaki hareket de güzeldi. En dip noktasından e, yani en yükseğe yakın e, seviyede kapanış gerçekleştirmiş. Bence e, yüz kırk üç T L, yüz kırk dört T L seviyesi kritik olacak diye düşünüyorum. Bugün açılışta göreceğiz. E, Bence kıs-, çok kısa vadede yüz elli T L seviyesi makul bir hedef fiyat olarak, e, önerebiliriz ama
yüz kırk sekiz lira vermiş Roni'de hedef fiyatı, zarar kesti yüz kırk bir lira.
tamam, tamam makul.
İkinci hissemiz Akbank.
Evet, bankalarda güzel bir rally başladı. Zaten endeksler, e, rally başladığında hep bankalar taşıyordu. Ya hep değil de genel olarak banka taşıyordu. Akbank, ya güzel bir görüntü var burada. Tüm ortalamalar nereye gitti? Ha. Ortalamalar üzerinde kapanış gerçekleştirmiş. Ee, ya başka pek çok diyecek şey yok. Ee, sadece bunu bence takip etmekte fayda var. Nereye gitti? Ha.
altmış yedi buçuk, şey elli yedi buçuk.
Aynen. elli yedi. Aynen. Ee, elli yedi elli sekiz T L seviyesinde sanki çok kabaca çizdim de bir direnç olabilir diye düşünüyorum ama bugünkü kapanışa göre ve Akbank'taki. Oo, evet.
<laughs>
Güzel. Bankalar muhtemelen güzel bir açılış gerçekleştirecek. Yüzde bir üzerinde bir, e, değer kazanç var o tarafta.
Hedef fiyatı da elli yedi elli beş, zarar kesti elli beş buçuk.
Hı hı. Okey.
Üçüncü hissemiz de Migros.
Evet. Migros'ta böyle bir düşüş trend çizsek, onun üzerinde kapanış gerçekleştirmiş. Hatta bir çizeyim de destek bile bulmuş oradan. Bak geçen seansta oradan, yani dip noktası oradaydı. Oradan topar, orada derken, e, dört yüz
dört yüz seksen altı, dört yüz seksen yedi.
aynen. Oradan destek bulmuş gün içinde. E, ortalamalar üzerinde seyrediyor. Ortalamalar, e, hisse fiyatının üzerinde seyrediyor.
Üzerinde.
O yüzden, e, biraz, e, takip, yani ne denir? Dikkat etmekte fayda var.
Dikkat etmekte fayda var.
Hı hı. E, buradaki boşluğun üst band bence takip edilebilir. Zaten buradaki boşluğun alt bandına da denk geliyor. beş yüz on altı T L seviyesi ama orta vade gibi biraz daha.
beş yüz on altı. Orta vadede. Zaten Roni'de beş yüz iki elli hedef fiyat vermiş.
Hı hı.
Zarar kesti dört yüz seksen dört T L.
Evet. Yani böyle bir şey çizsek de orta vadede beş yüz on beş makul bir hedef fiyat.
O zaman direkt sorulara geçelim istersen.
Evet. Geçelim.
Astor'la başlayalım.
Evet. Evet. Astor'u beğenmeye devam ediyoruz. Ee, yani güzel bir yerde tavan bulmuş. Oradan da toparlanma çabasını gösteriyor. Ee, geçen seansta endeks kadar güzel bir performans gerçekleştirememiş ama tabii, e, yarım gün, yani düşük hacim.
Hı hı.
Çok da bence takip etmemeliyiz o hareketi. Ee, ne diyebilirim? yüz yirmi bir günlük üstel ortalama buralarda çalışmış güzel bir şekilde.
Hı hı.
Ee, bu hangi gün? Pazartesi miydi? Geçen salı günü galiba.
Salı.
Evet, salı günü de gün içinde oradan, e, direnç ile karşı karşıya gelmiş. Dolayısıyla, e, bence kritik bir bölge olarak değerlendirebiliriz. doksan yedi.
doksan altı buçuk doksan yedi.
Aynen. T L seviyesi.
Şöyle bir şey çizsek. Nereye denk geliyor? yüz, yüz iki T L seviyeler bence takip edilebilir burada. Astor ama temel olarak e, işler bomba. Güzel.
T C K R C.
<laughs> K R C. Evet. E, takip ettiğimiz, et, ettiğimiz şirket değil e, ama e, yeni halka arz gibi gözüküyor. E, nispeten yeni halka arz.
Hı hı.
E, güzel bir hareket yapmış. Ve açıkçası yani bu kadar kısa dönemde e, şeyler, teknik analiz ne kadar makul bilmiyorum ama en azından güzel çalışmış gibi gözüküyor. Şöyle çizeyim. Çok mu iddialı böyle çizsem? Ee, <laughs> buradan ya bunun temelini bilmiyorum.
<laughs>
O yüzden çok fazla şey söylemiyorum. Teknik ne gösteriyor? Güzel bir e, paralel paralel diyeyim. Evet, yükselen trendin içerisinde hareket ediyor.
Hı hı.
E, hem yüz günlük üstel ortalaması hem de bu bandın alt çizgisi e, otuz altı T L seviyesinden destek bulmuş. Böyle devam ederse kırk altıya kadar gider diye düşünüyorum ama tabii ki önceki dirençleri takip etmemiz lazım. kırk T L seviyesi, kırk üç T L seviyesi bence takip edilebilir.
Katılım evdi yanlış hatırlamıyorsam.
Aha, evet. Ha, bu arada şunu söyleyebilirim. Ee, ya bunu söylemek ne kadar mantıklı bilmiyorum ama endeks momentum bulduğu anda bence BIST yüz, BIST otuzda kalmakta fayda var. Yani ben şahsen öyle düşünüyorum. Ee, ama tabii temelini takip etmemiz lazım bu tarz şirket için. Evet. Katılım evi bunda ben hiçbir zaman Fibo'yu bulamıyorum biliyor musun buralarda? Neyse boş ver. Ee, ya kritik böyle bir bunun altında e, sekiz otuz T L seviyesi, sekiz nokta otuz T L seviyesinin altında kapanış gerçekleştirdiği anda, hatta gün içinde bile onun altına sarktığı anda e, sert hareket göstermiş. Hatta artık yirmi bir günlük üstel ortalamanın e, güzel bir direnç olarak çalışacağını bekliyorum ben. Gün içinde de oradan e, geri çekilmiş gibi gözüküyor katılım. Ev zaten güzel bir rally gerçekleştirdi. E, açıkçası aa dur böyle yapsam. Bak güzel bir şey buldum. Ee, <laughs> heyecanlandım. Bak uzun zamandır nerede? Evet. Uzun zamandır böyle bir yataya yakın ama güzel bir e, yükselen trend içerisinde e, hareket ediyordu. Yani üç T L seviyesinden iki katı çıkardı. E, altı T L seviyesine kadar gelmiş. Bunu sağa uzatsam ne oluyor?
Evet, oradan e, destek bulabilir diye düşünüyorum.
yedi.
Aynen yedi T L seviyesinin altında zarar kes çalıştırarak e, belki de yirmi bir günlük yani kısa vadeli traderlar için yedi nokta yetmiş T L seviyesi, onun üzerinde ise e, sekiz nokta otuz T L seviyeler takip edilebilir.
Batı Çimento'ydu galiba.
Evet. Evet, bu da son zamanlarda aşırı sert hareketler gerçekleştirmiş gibi ama trendi başlattığında güzel bir şekilde takip ediyor gibi duruyor. Baksana. Yükselirken böyle, düşerken böyle. Ee, ya burada bir <laughs> kırıklık vardı tabii.
Öyle bir yine bir düşüş.
Bir, bir, bir şey vardı burada ama e, ne diyebilirim? Yani kuvvetli gözüküyor. Bence illa e, yani burada büyük pozisyon varsa bence zarar kes çalıştırmakta fayda var. Böyle bir pozisyon ya da e, hareketi engellemek için ya da zararı engellemek için. E, belki de on günlük üstel ortalaması e, takip edilebilir. Hemen bakayım nasıl hareket ediyor. Aynen. E, burada güzel çalışmış.
On günlük beş yirmi sekiz.
beş beş on gibi. E, altında zarar kes çalıştırarak bence tutulabilir diye düşünüyorum.
beş on. Alarko.
Alarko. Carrier değil değil mi? Alarko. Tamam.
Alarko.
Evet. on günlüğün üzerinde kapanış gerçekleştirmiş. Düşüş trendini kırmış. Güzel bir e, görüntü var burada. E, gün içinde o düşen trendinden güzel bir destek bulmuş gibi. Bunu şöyle yapsak aynı. E, şimdi neler takip edilebilir? yirmi bir günlük, ben onu sildim de böyle yapayım. Aynen yirmi bir günlükte e, kapanış, onun hemen altında ger-, e, kapanış gerçekleştirmiş. O da seksen beş T L seviyesinde denk geliyor. E, üzerinde çeşitli ortamlar var. Onları takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Ama e, bu tarz görüntüler bence gayet hoş gibi duruyor. Hemen böyle bir şey de çizsek nasıl bir görüntü var? Belki orada ya zaten ortamlar var orada. Bence çok karmaşık bir şey çizmemiz gerek yok.
Smart Güneş.
Evet. Zamanında güzel bir flash hissesi olarak işe yaradı. Ee, evet, bence yirmi beş yirmi altı T L seviyeler makul bir destek noktası. Çok uzun zaman önce oradan e, destek bulmuş gibi gözüküyor. Aynen. Ee, bir de yirmi sekiz T L seviyesi, yirmi sekiz yirmi yedi.
yirmi sekiz altmış altı. yirmi, yirmi dokuz.
Aynen, aynen, pardon.
E, zaten kısa vadeli ortalamaların ve önceki dip seviyenin e, kesiştiği yer olarak e, görüyorum ben. E, orada çok kısa vadeli direnç olarak takip edilebilir diye düşünüyorum. Bence ortalamalar biraz daha makul. Yani şöyle e, on günün üzerinde ya da pardon yirmi bir günün üzerinde kapanış gerçekleştirirse elli günlük hedef, onun üzerinde kapanış <laughs> gerçekleştirirse bu hedef falan filan. Bence e, o konuda biraz basit bir teknik var.
Coca-Cola bakalım bir de.
Evet, e, Coca-Cola şöyle. Aynen. E, aynı yerden destek bulmuş. O da kırk sekiz T L seviyesine denk geliyor. Düşüş trend çizsek nasıl olur? Dur ben bunu. Heh. Üzerinde en azından e, tutunmaya çalışıyor ama e, geçen gün gördük ki iki yüz günlük üstü ortalama e, güzel çalışıyor. E, gün içinde oradan e, her ne kadar hacim düşük olsa da e, direnç ile karşı karşıya gelmiş. Dolayısıyla nereye denk geliyor o da hangisi? Ha, bu.
elli üç, seksen, elli dört.
Aynen. T L seviyesi bence kısa vadede yani takip edilebilir. Oraya geçecek mi yok mu? E, ama momentum bulmuş gibi hisseler bence güzel bir kapanış gerçekleştirirse yukarı yönlü hareket devam ettirebilir diye düşünüyorum.
AGESA. Bakalım bir de.
Evet. A G S'ye beğenmeye devam ediyoruz. Ee, zaten bu hayat emek, aynen hayat ve emeklilik.
AGESA hayat.
Aynen öyle. Ben yanlış söylemedim. Ee, ya Sadrettin Hoca bunu seviyor. Zaten hayat emeklilik Türkiye'de çok büyüyebilecek sektör olduğu için genel olarak yani herhangi hisse demeyelim ama sektör olarak e, sevmeye e, devam ediyoruz.
Hı hı. Devam ediyoruz.
<laughs> Ay Türkçe <laughs> şey bitti, <laughs> depom bitti galiba.
<laughs>
Ee, şöyle iki yüz günlükten güzel bir toparlanma göstermiş. Şimdi e, yani yüz elli T L seviyesi bence e, makul bir hedef fiyatı olarak e, karşımıza çıkıyor. E, yüz kırk T L seviyesi de e, yatay trend olarak bence takip edebiliriz. E, yani zarar kes ne olabilir? Kırmızı çizgisi yüz günlük üstü ortalama yüz otuz.
yüz otuz beş seksen beş, yüz otuz altı lira diyebiliriz ona da.
Aynen. Onun belki biraz pay bırakıp, çünkü geçen günde e, onun oldukça altını sarktıktan sonra güzel bir toparlanma göstermiş.
Hı hı.
Belki de bu yatay trend gibi bir şey varsa yüz otuz, e, yüz otuz bir civarında zarar kes çalıştırabilir.
Son bir tane bakalım, onu da sen seç istersen.
Ay, bunlar sırayla mı geldi?
Sırayla geldi, evet.
O zaman sırayla devam edelim.
Sırayla
Kırmayalım yatırımcıları.
altına ise buna.
Evet. Ee, bu da Yeni halka arzlardan biri sert hareketler yapabiliyor. Özellikle e, yani savaş ortamında. Evet, ya burada görüyoruz yirmi bir günlük çok güzel çalıştır, çalışmış. Yani önceki zaman onun üzerinde kalıcılık sağlamış anda böyle hareket yaptığı anda e, yukarı yönlü hareket, muhtemelen bugün tavan gitti bu. E, bugün ise e, en yüksek seviyesinden bir düşüş göstermiş. Yani çok hoş bir görüntü yok. E, son bara baktığımızda, son muma baktığımızda. Ama en azından yirmi birin üzerinde seyrediyorsa bence yukarı yönlü hareket devam ettirebilir diye düşünüyorum. Bu tarz hareket biraz iddialı olabilir. Ama e, yani hangiler ta- ya yirmi bir demek istiyorum ama yirmi bir çok aşağıda kalıyor. Belki de e, turuncu çizgisi yetmiş yedi
yetmiş yedi.
T L seviyesi elli günlük üst ortalaması takip edilebilir diye düşünüyorum. Hedef fiyat olarak ne söyleyebilirim tam bilmiyorum. Yani tam bu ortalamaların üzerinde kalıcılık sağlaması gerekiyor. E, yaparsa üzerinde belki bu düşüşün Fibo seviyeleri çekilebilir veya e, seksen dört T L seviyesi makul bir yatay trend gibi, yatay hedef gibi duruyor benim gözümde.
Teşekkür ederim Mako'cum. Ee, bugün güzel bir yayın oldu. Neredeyse bütün soruları yay-, e, yanıtladık.
Evet. Oo, Sasa bayağı sorulmuş.
Sasa istersen bakalım.
Vaktimiz var, vaktimiz var gibi ya, hemen bakalım.
Vaktimiz elli üç geçiyor.
Bir de artık bir şey, bunlar yarınki yayını da şey yapsak mı? Yani söylesek mi spikerlere bilmiyorum. Yarın geliyor mu?
<laughs>
<laughs> Aynı yatırımcılara onu da bilmiyorum ama. Ee, evet, on günlük çalışıyor. Ee, otuz nokta kırk T L seviyesi takip edilebilir kısa vadede. Ee, aynen üç kırk.
üç, üç,
O üç kırk demeyelim mi?
otuz, kırk dedim de.
<laughs> Pardon, üç, üç, otuz kırk çok iyi olur sana da ama e, üç kırk seviyesi hem ortalaması hem yatay trend olarak takip edilebilir.
<laughs>
Üzerinde kapanış gerçekleştirirse belki e, kırmızı çizgisi yüz günlük üstel ortalama biraz uzakta duruyor ama e, evet.
dört.
Ya dört biraz fa-, dört de olabilir bu arada, yani dörde kadar yükselmiş bu, e, iki yüz günlüğe kadar ama bence ilk etapta, e, üç yetmiş beş civarında bir direnç var gibi gözüküyor. E, tabii üç yirmi T L seviyesinin altına sarkarsa tatsızlaşabilir diye düşünüyorum. Oraya giderse açıkçası yani şey bilmiyorum, taban nerede bulacak bilmiyorum. Kabaca böyle bir şey çizsek belki üç T L seviyesi olabilir.
üç, üç T L seviyesi. Çok teşekkürler Mako. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Phillip Capital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital. Phillip Capital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit